Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün saman balyası çekiyoruz. İki tane atıcı arkadaşımız var. Bir tane dizici arkadaşımız var. Şimdi iki yüz tane balya falan çektik. Yulaf tarlasındayız. on dönüm bir yer burası. Balya makinesi de şu an bağlıyor. dört namlu falan kalmış. Az bir işi kalmış onun da. Bu yirmi dönüm bir tarlaydı. on dönümünü ot balyası olarak yaptık. Hatırlıyorsunuz üç yüz altmış tane balya almıştık. Şimdi bu kalanını da yulafın tohumunu aldık. Hem bir dahaki sene ekebilmek için hem de ee, karıştırabilmek için. Hatırlıyorsanız neydi o? Elezyonla karışırken o bu tarladan gelen tohum işte. Bakalım bunu da saman balyası olarak yapıyoruz. Daha birkaç tane tarla falan var. Ya toplasan altı yüz tane falan saman zaten çıkartacağız arkadaşlar. Çünkü geçen seneden de var. İhtiyacımız bu kadar yeter yani. Fazla samana gerek yok. Hani ağırlıklı olarak ot balyası tercihimiz. Hava güzel, birazcık esiyor. Atıcı arkadaşlar hani rüzgar bu taraftan estiği için onlara bu taraftan verdim. Hani toz yüzlerine gelmesin diye. Direnle atıyorlar zaten. Birazdan onları da çekelim. Devam arkadaşlar. Artık bu yerler hemen sürülür zaten. Sonra karar vereceğiz artık ne ekeceğimize hayvanlara. Ama yulafın ot balyasından güzel bir verim aldık. Bazı inanmayan arkadaşlar oldu. Dönümünden otuz altı tane ot balyası aldık arkadaşlar. Hani şey yok. Yalanım yok yani kimseye. Niye yalan atayım yani? Bir tohum markasını şey yapmıyorum. Reklamını almadım. Hani öyle bir şey yok. İşte ee, bu tohumu alın, bu yulaf tohumunu alın gibisinden bir söylemde de bulunmadım. Balya da satmıyorum. Herhangi bir şey de yapmıyorum. Ben sadece olanı söyledim. Hani balyalarda on kilo falan değil yani. Normal ideal. yirmi beş kilonun üstünde bir balyalar zaten. Ama inanmayan arkadaşlar oldu. Sağlık olsun. Yani bulunduğunuz bölgede belki bu kadar verim alamamıştır. Yani şahsen biz de bu kadar verim almamıştık zamanında. Hani yirmi falan gördük de yirmi otuz falan. Hani otuz altı birazcık bizim için de fazlaydı. Ama güzeldi yani, tarla baktık. Tarlaya baktık. Güzel verim aldık.
Şu hatta nadas yapmıştım. Hemen şu işte ot yeri. Hemen şurada. Evet, balya makinesi burada. Hala tarlada. Bundan sonra son iki namlu kaldı zaten. Nadaz yaptığımız yerde şurası. Nadası yaptığım yer. Ot bile bağlamış zaten. Semizotu falan. New Holland T D doksan D. Arkasında da Galligani balya makinesi var. Balyalar yirmi beş ila yirmi sekiz kilogram arasında arkadaşlar. Bakalım buradan kaç balya saman alacağız. Onu da açıklama kısmına yazarım zaten. Ama bayağı çıkacak gibi gözüküyor. Yani biz adım başı deriz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hani on metrede bir balya atmış. Ah şimdi şarkı açmak vardı. Şu an hangi şarkı giderdi arkadaşlar? Yorum olarak onu da yazarsanız. Hangi şarkı dinlenirdi? Burada ne olmuş ya? Buralara karışmış namlular. Vallahi arkadaşlar iki saatte altı yüz tane balya yüklediler arabalara. Allah helal olsun yani.
Balya makinesi durdu. Acaba ne oldu? İp falan koparmıştır. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi balya makinesi ip koparmış herhalde. Yani balyalar patlak çıkıyor. Traktör de güzel. Fazla anlamam ama herhalde iğnelerde falan bir şeyler yapıyor şu anda. İşte rüzgarın arkamıza almanın faydaları. Atıcı arkadaşların yüzüne hiç toz gelmiyor. Ama yerde falan çok kalmış arkadaşlar. Hani yulaf birazcık farklı. Ot balyaları bile zor oluyor. İşte balyası hep atıyor bir taraftan. Birazcık çiğde bağlamaya özen gösteriyoruz biz de ona. Ama işte sabahtan çiğde bağlanıyor. Öğleden sonraki balyalar işte çiğ kalkmış oluyor falan. Hemen fark ediyor. Çiğde bağlanan balyalar daha güzel. Aynı bu şekilde duruyor. Ondan sonra çiğ kalktan sonra bağlananlar hemen atıyor yani. Kayıyor. He. <laughs> Dedem yine işlerin başında. O da tarlaları gösteriyor balya makinacısına. İşte bu tarla, şu tarla falan gibisinden.
Bayağı toz yapıyor makine ya. İşte ee, birazcık geç kalmamız. Yağmurlar yağdı tam zamanında. Basara vurdu yani bizim tabirimizle. Basara vurdu. Karardı. İşte geç kalındı. O yüzden hep böyle oluyor. Tozlar çıkıyor. Bunda yine iyi de. Bunda bir şey bile yok yani. Aldım aldım.
Ama bir tane yeter, yeter, yeter. Aynen bize yeter bu. Şimdi yeter. Ne yapalım? Hava serinledi artık.
Serinledi aynen.
Kaç dönüm yer burası ya?
on falan diye düşünüyorum ben ama.
Zaten bu yerlere çok fazla çıktı ya.
Ya on beş falan olsun. altı on dönümdü. yirmi beş dönüm yulaf vardı. on beş dönüm falan burası.
Orası daha da.
Orası ot balyası yaptık. Yine yulaf ekiliydi burası.
Yok la.
Yan taraf da bizim işte.
Yok çok fazla çıktı ya.
Kaç tane var önde?
Beş. Önde yüz beş tane var.
Önde yüz beş.
bir, iki, kırk beş, kırk altı, elli altı, elli yedi de burada. yüz altmış iki.
yüz altmış iki.
yüz yetmiş de ötekiler. Ne oluyor? üç yüz, üç yüz otuz iki. Hani yüz taneydi bunlar be.
Ne bileyim. otuz altı tane verdi dönemi ot balyası.
Maşallah. Bu ne be?
Abi ben bir gördüm dedim bu ne be abi?
Ama boy, ulan boylu be.
Yulaf bereketli verdi.
Helal olsun.
Evet arkadaşlar yükledik şu şekilde. Şimdi eve doğru geçiyoruz. Arkadaşlar yoldayken de bir video kesiti yapayım dedim.
Artık yola çıktık. Eve doğru yolculuk. Önde de amcam gidiyor. O da doldurmuş iki tane römork. Yaklaşabilirsem onun yanına yaklaştığım zaman da video çekerim. Güneş de yavaştan batmaya başladı. Saat kaç olmuş? Saat sekizi çeyrek geçiyor arkadaşlar. Burada altta baraj var. Yani baraj dediğim gölet. Arkamdan da çok fena güneş yansıyor arkadaşlar. Şu anda yokuş aşağı iniyorum. Bayağı ittiriyor şu anda arkamdan. Hissediyorum yani traktörü ittirdiğini. Şimdi de burası böyle. Şöyle geliyor, yukarıya doğru çıkıyor. Şimdi de yokuş çıkacağım. Haydi aslanım. Şimdi tekrar bir yokuş ineceğiz. Tam bu bayırın altında bir tane çukur var. Bu çok sıkıntı. Nasıl kaçılıyor?
İnternet var, gir araştır ya.
Evet arkadaşlar. Ot balyaları duvarın dibinde. Burada da samanlar. Dodanın uzunluğunu da göstereyim. Bir yirmi beş metre falan oluyor. Zaten burası almayacak bizim diğer samanları. Hemen şu yan tarafına da ek yaparız arkadaşlar. Mecbur. Geçen sene de yapmıştık zaten. Şuralara kadar falan geliyor. Römorkun arkasına kadar falan geliyor. Bir ek daha yaparız. Hemen yanında ot var zaten. Önde de silaj. Bu şekilde. Hayvanlarımız da yatışa geçti. Sağım oldu zaten. Burada yatıyorlar. Sudan otu yemişlerdi. Kalmış. Bu da birazcık. Böyle burada da yatıyorlar. Evet arkadaşlar. Videomun burada sonuna geldim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.